Gibi düşünmeyin. Çok sıcak. Bayıldım. Çok merak ettiğim. Bayağı iyi. Ama burada bademler falan geleneksel olarak herkese yeni bir Julmarknad videosundan merhabalar. Bu yılki Julmarknad durağımız Skansen Julmarknad. Daha önce Skansen videomu, yani dünyanın ilk açık hava müzesi videomu izleyen varsa Skansen hakkında zaten bilgi sahibidir. Ama eğer izlemediyseniz o videoyu da mutlaka izlemenizi öneririm. Çünkü o videoda Skansen'i tek tek her yerini gezip anlatmıştım. Ama bu videoda daha çok Julmarknad kısmına odaklanacağız. O yüzden ilk girişteki evleri bile hemen geçip Julmarknad'ın kurulu olduğu alana geldik. Skansen videomu daha izlememiş olanlar için de hemen kısaca Skansen'den bahsetmek istiyorum. 1891 yılında sanayi devrimi öncesinde İsveç'in nasıl bir yer olduğunu göstermek için kurulmuş bir yer Skansen. Djurgården adasında bulunan Skansen dünyanın ilk açık hava müzesi olarak geçmekte. İsveç'in eski çiftçilik dönemi ve Sami kültürü gösterilmek için yıllar içinde İsveç'in her yerinden 18. ve 19. yüzyıllara ait 150 kadar ev Skansen'e taşındı. Skansen çok büyük bir alanda ve Stockholm'de yaşayan İsveçlilerin Noel gibi, Midsommar gibi, Lucia gibi önemli günlerini geleneksel olarak kutladıkları bir yer. Skansen'e girişler ücretli olduğu için bu özel günlerde de girişlerin ücretli olduğunu unutmamak gerekiyor. Hani bir Noel pazarı var, belki giriş ücretsizdir ya da Midsommar'da ücretsizdir gibi düşünmeyin. Bunu da ekstra bir bilgi olarak vermiş olayım. Daha önce Skansen'e yaz zamanı çok kez gelmiş olmama rağmen kış zamanı ilk defa geliyorum. Hadi o zaman şimdi hep birlikte kökeni 20. yüzyılın başlarına kadar dayanan Skansen'in meşhur Julmarknad'ını birlikte gezelim. Julmarknad'ın kurulu olduğu alana gelirken öncesinde hemen bir yerde glögg bulup onu içtik. Hemen onu gösteriyorum. Glögg aslında sıcak şaraba çok benzeyen, içerisinde birçok farklı baharat ve kuru yemiş bulunan bir içecek. Evet, ilk glögümüz hemen yukarı çıkarken biliyorsunuz ki eski bir eczane var. Diğer videoyu izleyenler hatırlayacaklardır. Orada hemen böyle bir stand kurmuşlar. Biz de hemen buradan ilk glögümüzü alalım dedik. Buradaki gerçekten Gamla Stan'daki gibi. İçinde böyle bademler falan filan gözüküyor. Çok güzel. Tadına da bakacağım şimdi. Sigtuna'da içinde böyle badem, üzüm olan falan yoktu. O yüzden böylesi daha çok hoşuma gidiyor. Güzel. Ama alkol oranları düşükmüş. 2.2 falan dedi. Çok iyi. Şimdi içerek yürümeye devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Daha sonrasında da alana girdiğimizde bizi bir müzik karşıladı ve o müzikle birlikte dans eden insanlar, hemen aralarına katılmak istedim. Şimdi de onu görelim.
Sahnede şarkı söylenirken orta alanda da görevliler var, kostümlü ve onlar size hangi figürleri yapmanız gerektiğini gösteriyor ve siz onları izleyerek müzikle birlikte dans ediyorsunuz. Gerçekten çok eğlenceli.
Mycket snabbare. Okej. Det blir roligare om det går snabbare. Vi får väl se. Då kör vi. Klappar igång och sen går det undan. Känner du
Ben de aralarına katıldım hemen ve deneyeceğim. Fark etmediğim için yanımdan geçmekte zorlanan adamdan buradan özür diliyorum. Yorucuydu ama soğukta iyi ısıtıyor ve çok eğlenceliydi.
Evet, o zaman artık Julmarknad'ı gezebiliriz. Hadi bakalım.
Elma kurularından çok güzel süsler yapmışlar. 3 boyutlu hediye kartı gerçekten çok güzel bir fikir.
Her Julmarknad'da olduğu gibi tabii ki burada da tadım yapabileceğiniz birçok farklı stand var. Vazgeçilmezlerden birisi tabii ki de sıcak çikolata. Çocuklar ve yetişkinler için birçok oyun da var. Bu havada montsuz durmak ve üşümemek. Alanda birçok farklı yerde ateşler yakılmış. Burası da yemek alanına yakın olduğu için böyle bir ızgara yapmışlar. Sigtuna Julmarknad'da Ostkaka denemiştim hatırlarsanız. Burada döner benzeri bir şey satılıyordu. Yine kuru meyvelerden çok güzel süsler yapılmış. Festival standları varsa tabii ki pamuk şeker de vardır. Aslında standlarda örgü, takı, yani aklınıza gelebilecek birçok el işiyle ilgili ürün bulabiliyorsunuz. Burada para verip hiç bilmediğiniz bir hediye paketi satın alıyorsunuz. İçinden ne çıkacağı size de sürpriz oluyor. Buz tutmuş göle karşı hamburger yemek istemez misiniz?
Biliyorsunuz ki İsveç'te Noel Baba yerine Tomte var. O yüzden yine birçok Tomte figürü görüyoruz. Burada da Lucia ve Lucia geçidindekileri görüyoruz. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Ama sanırım benim en çok bayıldığım kostümler.
Şimdi biz hızlıca gezdik. Gezerken de zaten size olabildiğince ayrıntılı almaya çalıştım. Hava gerçekten çok soğuk. Bu arada buraya geldiğimden beri ilk defa bir julmarknad gezerken kar yok. Bu beni birazcık üzüyor. Çünkü tam olarak böyle Christmas, Noel ruhu hissedemiyor insan. Alışmışız o karlı görüntüye. Bir de ben elma mus buldum. Julmustları anlattığım ilk videomu izleyebilirsiniz. Orada daha detaylı olarak bilgi var ama buranın genel olarak julmustlar Yul'deki içecekleri olarak geçiyor. O zamanki alkollüydü. Şimdi burada alkolsüzünü deneyeceğim. Bakalım yemekle birlikte ikisini de bir deneyeyim dedim. Evet, şimdi biz yolda yürürken iki kişi gördük. Onların ellerinde böyle pide benzeri bir şey gördük ve şaşırdık. Ben hemen peşlerine takıldım ve o sırada Türkçe konuştuklarını anlayınca hemen durdurup sordum neye benziyor diye. Onlar da gözlemeye benziyor dediler. Güzel, bence alabilirsiniz dediler. Şimdi geldik. Bunun adı Klämma'ymış burada. Yani bunun hiç İsveç'e özel bir şey olduğunu sanmıyorum bu arada. Büyük ihtimalle yine başka kültürlerden gelme bir şey bu. Biz kaşarlısını aldık. Bakalım. Bir de tavuklu seçeneği vardı. Patates gibi. Yine çok zor durumda kaldım yemek anları. Bir dakika. Bak.
Çok sıcak. Bir dakika. Kaşarlı istediğimiz şeyin içinde yoğurt ve peynir karışımı bir şey var ama beyaz peynire yakın. Buranın kaşarları normalde eski kaşar tadında olduğu için sevmiyordum ama bu güzel. Ama niye kaşar dediğimizde böyle bir şey geldi ben anlamadım. Patatesli gözleme benzeri. Tabii ki patatesli gözleme bence daha güzel ama bu da gayet iyiymiş. Bir de kuzu sosisi aldık. Şu an üstüne bir şeyler sıkmıyorum. Birazcık küçültüp ondan sonra sıkacağım. Çünkü gördüğünüz gibi burada sosisler böyle oluyor. Çok büyük. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Sadece baharatı aşırı fazla. Birazcık acılığı var ama çok güzel. Şimdi kapatıyorum. Biz Berkant'la bunları dönüşüm dönüşümlü yiyeceğiz. Yunus'u denerken tekrardan görüşürüz.
Havanın soğukluğunu gölden anlayabilirsiniz. Bu taraf daha çok Julmarknad'ın sıcak şeyler bulabileceğiniz bölümü. Sıcak bir çadır, sıcak çorba gibi kurtarıcı şeyler var. Birçok insan çadırın içinde sıcak sıcak yemeklerini yiyor. Ortada da bir tane soba var.
Şimdi Skansen'deki evlerden birisinde Ordenhuset'te Lucia konseri vardı bir tane. 1920'lerde Lucia diye. Ona geldik. Ondan çıktık. Aslında size başlamadan önce hemen bir Lucia'yı anlatıp sonra konsere girmek istiyordum ama 3 dakika kala yetiştik. O yüzden de anlatamadım. Öncelikle size birazcık Lucia'dan bahsetmek istiyorum. Aslında buradaki ilk Julmarknad videomda Lucia'dan biraz bahsetmiştim ama şimdi üstüne birazcık daha koyarak anlatacağım. Rivayetlere göre Lucia'ya Hristiyan olmayan bir adam aşık olur. Ama Lucia onunla evlenmek istemez ve çeyizini fakirlere, yardıma ihtiyacı olanlara dağıtır. Adam da bunu kendine yediremeyip Lucia'yı gidip yetkililere şikayet eder Hristiyan olduğu ile ilgili ve daha sonrasında da Lucia Hristiyan olduğu için öldürülür. İtalya'dan Almanya'ya, daha sonrasında da İskandinav ülkelerine gelen Lucia anması günümüzde de hala İtalya, Almanya ve İskandinav ülkelerinde kutlanmaya devam ediyor. Rivayetlere göre eski Julian takviminde en uzun gece 13 Aralık olduğu için Lucia anması da 13 Aralık'ta, yani en karanlık günde yapılıyordu. Çünkü inanışa göre Lucia karanlıkları aydınlatıyordu. Yaptığı iyiliklerle karanlıkta kalan, yardıma ihtiyacı olan herkese yardım ulaştırıyordu. Günümüzde şu anda bu en uzun gece 21 Aralık'a denk geliyor olmasına rağmen yine de hala 13 Aralık'ta anmalar yapılmaya devam ediyor. İsveç'te de 13 Aralık'ta Lucia anmaları için okullarda ve kiliselerde birçok farklı törenler yapılıyor. Beyaz elbiseli ve kırmızı kuşaklı kızlar yürüyor. Onların önünde de ışıklı tacıyla birlikte Lucia yürüyor. Ve bu şekilde Lucia ile ilgili şarkılar söylüyorlar ve bir Lucia geçidi oluşturuyorlar. Yul zamanının gelmesiyle birlikte her yerde Lussebulle satılmaya başlanıyor ama özellikle 13 Aralık'ta her yerde Lussebulle dağıtılıyor. Açıkçası 2 yıldır çok merak ettiğim bir geleneksel tören olmasına rağmen hep sınav haftama denk geldiği için hiçbir şekilde katılamamıştım. Bugün burada da 1920'lerde Lucia adlı etkinliği görünce tabii ki hemen
Katılmak istedim. Çok güzeldi. Küçük çocuklardan oluşan bir koro vardı. Yani ortaokul ve ilkokul yaşlarında çocuklar. Öncelikle Lucia şarkısını söylediler. Daha sonra Yul'le ilgili şarkıları söylediler. Çok güzel bir koroydu. Gerçekten izlediğim için de bir de onlardan izlediğim için de çok mutlu oldum. Burada konser esnasında görüntü alamayacağımız, sadece son parçayı çekebileceğimizi anlatıyorlar. Bu da sanırım turistler için ekstraydı çünkü diğer şarkılar İsveççeydi. İşte konsere geldiğimiz yer Ordenhuset. Hava kararınca her yer ışıl ışıl oldu, daha da güzelleşti.
Evet, artık saat 4 oldu. O yüzden Julmarknad kapanmaya başladı. Bu arada galiba başında söylemedim ama Julmarknad Skansen'de saat 10 ile 16.00 arasında. Ama hafta içleri sanırım 15.00'a kadar. Çünkü Skansen'in giriş çıkış saati o saate kadar zaten. Her gün açık burada Julmarknad. Ama her gün açık olmasına rağmen tabii ki de hafta sonları daha fazla etkinlik, aktivite var. Bugün artık hani Yul'den önceki son hafta sonu gibi olduğu için de bu hafta sonunda daha fazla işte konser falan da var. Şu an hatta ileride bir konser var ama mesela orası buraya giriş ücretine dahil değil. Ayrı bir ücret istiyor konser için. Bizim gittiğimiz Lucia etkinliğinde ayrıca bir ücret talep etmiyorlardı bu arada. O zaten buranın içindeki aktivitelerden birisiydi. Bunların hepsini de Skansen'in kendi sitesinden görebilirsiniz. Hani ekstra ücret var mı yok mu? Hangi gün, hangi saat, hangi evde ne etkinliği var? Bunların hepsini görebilirsiniz. Ben açıkçası buraya bayıldım. Çünkü yani burası zaten küçük bir şehir gibi olduğu için buranın içindeki her evi süslemişler. O yüzden böyle küçük bir şehrin içinde tamamen Christmas'ı yaşıyormuşsunuz gibi oluyor. O yüzden çok hoşuma gitti. Bir de biliyorsunuz buradaki evler eski zamanlardan kalma evler ve burada çalışan personeller eski zaman kıyafetleri giyiyorlar. Onların böyle hallerini gördükçe onlar da çok hoşuma gitti. Yani gerçekten eski bir zamanda Yule kutluyormuşum gibi hissettim. O yüzden çok güzel geldi bana. Biz şimdi tekrardan buradan da bir brandmadlar aldık. Ben tabii ki kamerayı açana kadar da yedim de. En güzeli bize kalırsa hala Gamla Stan'daki. Ama bunu da ikinciye koyarım. Bu da çok güzel, çıtır çıtırdı. Julmust'umu sizinle birlikte tadabilmek için bekletti.
Yani alkollü, üzümlü olan julmust'un alkolünü çıkarmışlar gibi bir tat. Ya da elma suyu gibi düz. Bilemedim ama bence yine de alkollü julmustlar daha güzel. Biliyorsunuz ki onları da Gamla Stan'da deneyebilirsiniz. Hatta satın da alabilirsiniz. Tabii ki burası büyük bir alan olduğu için ve birçok aktivite olduğu için onlar arasında yürüyorsunuz ve bu sırada da insan üşüyor doğal olarak. Yani ben vücut olarak hiç üşümedim ama sürekli kamerayla çekim yapacağız diye eldivenimi çıkarırken bayağı üşüdüm. En sonunda artık şey gibi çözüm bulduk. Şu an yiyeceğim diye yine çıkardım ama benim eldivenimle telefonu kullanamıyorum ama Berkan'ın eldiveniyle kullanabildiğimiz için birer eldiveni değiştirdik ve ikimiz de telefonu kullanabilelim çekim için diye. Ama yine de çok güzel, çok keyifliydi. Seneye buraya mutlaka tekrardan geleceğim. Yani kendime kesinlikle bu niyeti koyuyorum. Çünkü çok güzel etkinlikler var ve ben açıkçası sabah çalıştığım için belli bir saatten sonra gelebildik. O yüzden birçoğunu da zaten kaçırmıştık. Seneye bunların daha fazlasına katılmak istiyorum. Hava artık karardı. Çünkü zaten bu saatlerde artık çoktan kararmış oluyor. Biliyorsunuz ki İsveç kış aylarında özellikle de artık böyle uzun geceye yaklaşırken 2:30 civarı gün batımı başlıyor ve 3 gibi zaten hemen hemen her yer karanlık olmaya başlamış oluyor. O yüzden şu anda saat 4, zaten şu anda bir akşam karanlığı çoktan geldi bile. Bulabildiğimiz ışığın önünde çekelim kapanışı dedik. Ben çok beğendim. Çok da tavsiye ederim. Eğer Stockholm'e geldiyseniz ekstra bir ücret vereceğinizi de bilerek bu deneyimi yaşayabilirsiniz. İçeride farklı farklı yiyecekler var. Buradaki tabii ki alan çok büyük olduğu için çok fazla yiyecek, hediyelik eşya standı da çok fazlaydı. Diğer gezdiğimiz Julmarknad'larda genelde o standın ne olduğunu göremiyordunuz ve bu yüzden de böyle herkesi bekleyip o standı görebilmeniz gerekiyordu. Ama burada standların üstüne hem resimler hem de yazılar koymuşlar ne standı olduğu ile ilgili. O yüzden bence burası yani hem gezme rahatlığı açısından hem alanın büyüklüğü açısından hem Yule ruhu açısından hem de böyle tadabileceğiniz değişik farklı aktiviteler açısından çok güzel bir yer. Kesinlikle benim favorim şimdilik burası ama bakalım ilerleyen yıllarda Stockholm'de daha farklı hangi Julmarknad'ları gezeceğiz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli ve videoları izleyenlerin neredeyse %60'ı kanala abone olmayanlar. Desteklerinizi bekliyorum ve ayrıca kanal profilimdeki katıl linkinden üyelik satın alarak üyelik ayrıcalıklarından da yararlanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.